Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yanımda Kaan var. Gördüğünüz gibi Bursa Sivas maçı yapacağız. Ben Sivas'ım, Kaan Bursa.
Evet bugün Evet bugün iç, iç saha benim, bu arada hemen bir bakalım. Ee, burada oynamayacağım tabi. Ee, nerede oynayalım?
Güzel bir tane stat seçelim.
Old Trafford var mı? Old, var tabi de nerede? Ama aynen gündüz, onlar bazıları gündüz oynanıyor çünkü.
Bence bu sefer gündüz maçı yapalım.
Abi hadi nerede Old Trafford ya? Çabuk Old Trafford'u bulmam lazım. Oha buldum. Tamam. on iki gol oynansın maç.
Yok, on iki olmasın. Al al al.
dört.
Tamam.
dört buçuk.
Şey, güzel güzel, tamam.
Clear. Tamam. Direkt başlayacak. Zaten tanımıyoruz.
Başla abi, başla. Aynen.
Çok fazla. Bursa'dan hariç. Ben beş beş büyükten tanıyorum. Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon, Bursa. Sen yapıyorsun bunu.
Evet, ben yapıyorum. Şunu da geçelim.
Emeramo.
Evet, geç şunu. Geç bunu artık.
Bir. Geliş. Heh, bas.
Aynen.
Bunlara zaten gerek yok.
Evet, güzel bir stat.
Welcome to E A Sports live coverage of
Bursaspor. Evet.
Güzel bir maç yaşayalım
this match.
İyi, iyi olan kazansın.
arkadaşlar.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan.
Aynen, iyi olan kazansın arkadaşlar. Zaten Beşiktaş Galatasaray maçında yenilmiştim. Belki bu Bursa'da yenebiliriz.
They've got the ball back through very good interception.
Bu arada Fernando oradaymış abi, hatırladığım kadarıyla aynen.
They've got the ball back by that interception.
Fernando oradaydı. Bunu, bu videoyu ne zaman yeneceğim abi?
Makes a challenge here.
Vay vay, adam yatıyor kalkıyor topu alıyor ya.
Oo.
Hop. Hop.
Well, that'll be a throw.
Güzel maç ama Bursa Sivas.
Aynen. Bir de böyle hava güneşli olunca daha insanın böyle bir oynayası geliyor.
Uh, saw it all coming, the
Oo.
Güzel bir şut kaleye doğru.
goalkeeper, and it's comfortable in the end.
Ben oradan var ya bir Galatasaray Fener maçı yapmıştım abi,
Atıf Şeyşo.
Challenged by the opponent.
oradan gol atmıştım. Dur bakayım.
And the keeper able to hold the shot.
Füze, yeni füze yaptık. Roket.
Güzel sıyrıldı. Rakibinden bir daha sıyrıldı. Hemen pasını verdi Atıf Şeyşo'ya. Atıf gidiyor. Atıf. Atıf. Bak.
Tuttuk ayağımızdan arkadaşlar. Şimdi sıra Fernandao'da.
Fernandao. And the referee's letting it go.
Offside. Yok, bir şeyler oldu orada.
Faul gösterdi. Oy. Gördün mü Bakı?
To cross it, played into the middle. Good work from the defender then, who was really challenged by the quality.
Ceza sahasında orta. Bir kez daha. Top bende.
Here's the shot.
Dönerek vuruş. Top bende yine. Vuruş yine. Defans.
Güzel savunma yaptı Sivasspor.
Good block.
Atak yine Bursa'da şimdi.
Şimdi Sivas atakta.
Engeramo. Engeramo. Evet, Engeramo'ydu orada. Hala Engeramo, Engeramo nerede abi?
Bilmiyorum.
Beşiktaş yani siz tabi. Siz yani Beşiktaşlısınız ya.
Attacking well here.
Siz onu boşu boşuna almışsınız belli.
Cross coming in now.
Oynatmadınız çünkü. Ceza sahasına vuruş ve
Taken on the full.
Abi adam attı ya.
gol! Bursaspor bir sıfır önde. Kim o abi?
Bak beni lafa tutuyorsun.
Serdar Aziz mi? Belushi.
Yok. Beni lafa tutuyorsun, gidiyorsun gol atıyorsun.
<laughs> Oğlum herkes öyle diyor zaten.
He couldn't have hit it much better
Erkekliğe sığıyor,
Bana laf attı.
than that, and it's flown
sığıyor.
Laf bana, beni konuşturun gol attın.
into the right-hand side.
Herkes öyle diyor. Her laf öyle.
twenty minutes gone, and it's the first goal of this match.
Tamam abi, sen bilirsin.
Hop. Anam.
Hop.
Ana.
Yapma.
Aldım. Aldım, hemen arabasını ver. Fernando. Fernando. Fernando vurdu kaleci. Fenerbahçeli Fernando.
Possession in the midfield area.
Hadi be Sivas be. Yürü be Sivas be.
Dikkat.
Ya o kadar oraya nereye gidiyorsun be?
Helal. Şimdi top. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Belushi bak gol attın şimdi yamulmaya başladım.
Çok güzel.
Shots on here. Keeper.
Of hayır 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 hayır.
Atıf vurdu gol. Atıf vurdu.
<laughs> Ama güzel gol abi, tebrik ederim.
Atıf mı vurdu? Atıf mı attı? Atıf.
Bravo, tebrik ederim.
Kim attı bu? Kim?
Akif Akif Akif.
Atıf.
O Fenerbahçe biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Terrific goal.
Ya aslında keşke Sivas maçı yapmasam belki çünkü ee, Sivasspor kümeye düştü.
Oh, the ball's fallen to him there. It's just like a video game, isn't it? The way it's landed at his feet. We're all level again. one one the score.
Ee,
Biraz sıkıntı olabilir.
bizi izleyen Sivaslı arkadaşlarımız yok mu?
Into the attacking third.
Abi adam yine attı ya. Ya sen beni konuştun diye atıyorsun ya.
<laughs> Müthiş. Ne alakası var oğlum?
Kardeşim ben bu maç konuşmayacağım, kusura bakma.
Ne alakası var oğlum? Vuruyorum bak bak gole bak.
Ya.
Nefis gole bak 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 bak. Ben bunu evde antrenmanlar yapa yapa gördün mü? <laughs> Ozan Kuba, o da Fenerbahçe.
In front here.
Ozan mı attı?
Evet.
Ozan'a neyse.
<laughs> Faul. Değil mi? Aa kanka biz böyle ara ara şey yapalım bak.
This could be a chance.
Spor Toto Süper Lig maçları yapalım, olur mu?
Aynen.
Excellent block.
Oo bak bu kez olmadı. O, ama gol güzel değil mi abi ya?
Control here.
Güzeldi abi.
Quite congested midfield, but good passing from this team.
Ya o bir kere...
Bakayım.
Came round, he scored! Improbable break.
Oğlum bana fake make mi yapıyorsun?
Abi yok, yemin ederim hile yok. Valla. Kim attı? Yine Ozan attı. Herkes Ozan'a koşuyor abi.
Contender for goal of the season without question.
Yo Bekir Yılmaz'mış lan. Ozan'a benziyor.
To find the left corner.
Dur kanka gözümü temizleyeyim.
Tamam sen temizle kanka.
three one, the goals keep on coming.
Hadi bekliyorum bak, bekliyorum. Fair play bak.
Tamam hadi.
Herkes yapmaz.
Tamam tamam. Oğlum ya inanamıyorum. Galiba yeneceğim ben maçı. İki tane mükemmel gol. Yemin ediyorum iki tane mükemmel gol. Evet Fernando. Tamam abi sen yenildin anlaşıldı.
Could be it.
Sen yenildin abi anlaşıldı.
Oğlum bak geri dönüş yaptırtma bana ya.
<laughs> Yaptı görelim o zaman.
Tamam lan.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Galatasaray'dan sonra valla yemin ediyorum.
And he read their minds. Brilliant defending in the circumstances. They've still got a
Hadi be! Benden öğrendi çaldı benden.
Senden niye öğreneyim ya? Bak benimle konuşmayacaktım, yine gol atacaksın ha.
corner now for Sivasspor.
Yolla. Ceza sahasına orta.
It's a goal.
Attı be, üç iki be.
Oo!
Oğlum ben dedim geri döneceğim bak sen görürsün.
Yine şey şu.
Kim attı?
Arka şey şu yine.
Hayır Atıf atmadı.
Akif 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 oğlum Akif.
Hayır oğlum Atıf.
Olsun oğlum altı üstü yani şey normal bir maç ya, hazırlık maçı gibi.
Bak kardeşim beni ilgilendirmez.
All to do
Ben yazarım geri dön.
Ceza çalıştı ki bu. Ha Manuel Koska.
One goal game split two.
Var ya o Kayserispor öyle bir gol attı ki.
Kan burun attı işte bak. Volkan Şen. Aa yapamadım, dur bakayım.
Ya Kaan yeter oğlum. Kaan ya.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Fake fake fake.
Bak kupa kazandın ha. Fake yapmıyorum abi. Vuruyorum gol oluyor. Benim suçum yok. Yine Beluşi.
Kaan.
So far out with a proper drive.
Yemin ederim benim suçum yok.
The score now is four two.
<laughs> Bakın çok iddialısın abi. Arkadaşlar biz niye bunu daha önce düşünmemiştik ya? Ne bileyim ne Galatasaray Fener, Fener der ne derbisi abi, al bir takım kur yani.
The referee says half Exciting before half time. The atmosphere's still good around the ground because
Tamam devam et. Yeterli mi şeye?
Ne?
well, the ball again.
Dakika yeterli mi?
Yeter yeter.
Yeri tamam yeter tamam.
Sen bak
yedi dakika var
Half Old Trafford.
sen gir.
zaten.
Oyna.
Şeye bakma hani. Hadi be.
Fantastic goal.
Beni, beni sinirlendirme bak, sana kendi kalemden atarım ha.
Tamam. <clears throat>
Well, that's going to be a free kick.
Bak kalsın ne oldu lan?
Ya hoca bırak, sen de taraf tutuyorsun ya.
Kesin videoya şey şikeci Kaan yazarsın, ben seni biliyorum.
Fernandao.
Fernando vuruyor.
Ulan gol olsaydı var ya kaleciyi değiştirecektim ben.
Ciddi misin?
Vallahi değiştirecektim.
<laughs> Üç tane golüm uzaktan ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş?
Bir şeyler oluyor.
Burhan Eşer, Burhan Eşer pasını verdi. Akif şey şu.
Vur artık golü.
Akif, Akif vurdu. Engeramo, Engeramo.
Vur artık. Gol ya, ya bırak ya.
Gerçekten çok güzel bir maç. Bol gollü maç.
Çabuk geç. Çok tamam geç geç geç.
Bol gollü maç. Şimdi beş üç olacak bak görürsün.
Çabuk ya. Ama bak var ya be... Neyse sen devam et. Ben sana attırmayacağım ya.
Defenders just stood
Yo oğlum normal ona bak.
Beni konuşturma.
Tamam.
Ben gol konuşunca gol gol diyorum.
Well, this is the essence of the game. Attack after attack. It's a classic.
Ama gerçi amatör oynuyoruz ya. O da var.
Possession in the midfield area.
Ne amatörü oğlum? İkimiz karşılıklı oynuyoruz ya. Neyin amatörü?
Josue. Oo, boku boku iddialı abi.
Ver oğlum oraya.
Vallahi iddialı ha.
Ver Ener ya. Çek topunu.
Oh, got in the way.
Vur.
Great block.
Oradan bak oraya çıkarsana abi pası.
Sen karışma kardeşim.
Right here, they could get themselves level.
Ben ana kornermiş.
Korner mi lan?
Cicinho ceza sahasına orta.
It's a heading chance now.
Kafa vuruşu. Aman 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 aman.
Gol be. dört dört be.
sekiz gol var ama. Kanka harbiden tebrik ediyorum ya. Güzel.
Kardeşim dur da sen bitmedi. Bitmedi kardeşim.
Yok oğlum öyle eğleniyoruz.
Bırak ben eğlenemem şu an.
dört dört arkadaşlar biz bunu niye... Aslında var ya bir video daha çekeriz ya.
Good save, but the path of the attack.
Bırak şimdi ben hiçbir şey düşünmüyorum kardeşim. Seni, seni yeneyim var ya.
Ciddi misin?
Superb game. This is what really from the neutral point of view we always want to see.
Zirvede bırakacağım. Bir daha FIFA oynamayacağım.
Straightforward stop from an effort from a long, long way out.
Hadi.
That's a very crisp challenge there.
Ya hoca.
Bak bir şey diyeyim mi? Eğer geri dönüşten maç kazanırsan efsane geri dönüş yaz, tamam mı?
Ha.
Tamam mı?
Bu ne yaptı? Kendi kalesi.
Oğlum!
O ne abi?
Ya inanamıyorum. <laughs> Tebrik ederim.
Kardeşim ben yeneceğim. Geri dönüş. Bak görürsün. Ben bunu beşte bırakmam, on yapacağım ben bunu.
Tebrik ederim abi.
Ben görürsün.
Görürsün abi, Bursaspor gol atacak.
Hadi kardeşim tamam. Kaç Allah'ın seversen kaç kaçtan geldi?
dokuz gol abi. <laughs> dört ikiden.
dört ikiden mi geldi?
Yok üç birden.
Top, top entertainment here.
üç birden görüyorsunuz beş dört.
Aslında dört iki olabilir, doğru söylüyor, dört iki var. Kanka oyuncu mu geçti? Yorgunlar acaba ondan mı?
Bırak ben değiştirmiyorum. Benim bunlar çok iyiymiş.
Out for a throw.
Hadi hadi Bursa be, hadi be.
Ben bundan sonra Sivassporluyum.
Ciddi misin?
Diğer takım Sivasspor.
Strong tackling, determination.
Sivas bizim, ben Giresunluyum da Sivas aşağı memleketimiz.
They've been
Ne oldu lan?
Ya ho
saved, the
Bize bize.
hoca var ya, bu hoca var ya.
defender by that offside.
Offside offside oğlum, doğru offside ya, şimdi şey yapma yani.
They feel hard done by. They, they think that was well offside.
Ya ne yapıyor oğlum, ben sahaya verdim.
Look at the replays tonight and see that the linesman got it right.
Hayır yok artık, yok artık, yok artık.
Long way out, very close to the target, just shy.
Bu arada bilerek hesabımdan ben şey yapmıyorum ha. Sana vereyim de gol at demiyorum. Ben öyle şeyler yapmayı pek sevmem. Güzel paslaşmalar. Sağ kanattan ilk geri geliyor Bursaspor. Volkan ceza sahasına orta.
Tried to steer it in with the volley.
Uuu, direkten dışarıya. <laughs> Volkan ne düşünüyorsun abicim? O girseydi var ya.
Excellent positioning, and the interception is made.
Hadi be oğlum, niye elledin ya?
Ne, ne lan o? Hoca ya hoca o.
Helal.
Söyle lan hoca ne kadar verdin?
seksen yedi lira.
Güzel pas.
Oğlum atma atma atma, kaleci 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 kaleci.
Ya ne yapıyorsun sen?
Decision to be made by the goalkeeper,
Faul.
Oğlum bu offside zaten offside.
and he made the right decision, Alan.
Ha.
He did.
Abi benim acilen gol at. Ona offside yok, offside değil.
Made sure he didn't give it the foul away.
Abi yine yenmesini istemiyorum ya.
Did nothing with that period of possession.
Hadi Fernando'yu çıkar, Fernando'yu, Fernando'yu. Kanka penaltıları kalmasını istiyor musun?
Yok ben hiç istemiyorum şu an.
Hiç istemiyor musun?
Yok hiç hiç istemiyorum. Oha.
Hayır. Ben bu adamı tutacağım.
Here's the shot. Well, that goalkeeper is doing his job to try and get them back into this match.
Of! Ne çok atladım lan.
Yeah, and he's kept his side in it here. It might just be vital.
Ceza sahasına orta.
Tries the volley.
Gerilerden girdi. Bir vuruş kaleci.
Just that's up.
Lan ne yapıyorsun?
He read it header.
Uzaklaştırın abi, uzaklaştırın.
Time to get the ball in.
Kanka güzel yendin. Tebrik ediyorum.
Coutinho! That's a decent save by the goalkeeper.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Şu an maç bitsin kardeşim. Ben maçtan sonra konuşurum.
Bitti oğlum zaten beş dakika kaldı.
Bu ne yaptı ya?
And the keeper able to hold the shot.
Hadi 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 oğlum lan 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 lan. Yakına geliyorum, yakında uğurlu geliyor bana. Televizyona yakına bakmak. Ama pek de uğurlu gelmiyor.
Try and get control of this ball, and they've got the ball.
Oo. Tebrik ediyorum.
Bitti.
A
Kardeşim buraya kadar. Sen bence bir daha FIFA oynama.
There goes the final whistle.
<laughs> Oğlum bir dakika, tebrik ediyorum, senin yaptığın işe bak ya.
Yani ben, ben tebrik etmem kardeşim, kusura bakma.
five four the final score.
O kadar geldim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim.
Vallahi içime
They played very well when they had the ball,
En iyi oynayan kimdi? En iyi goller atan kimdi?
Ya kardeşim
which wasn't that often.
Söyler misiniz?
bu
Um, but they didn't have the ball, they stopped the opposition.
Yani en iyi goller atan kimdi arkadaşlar? Yani bak gollere bakar mısın? bir sıfır öne geçtim. Ben üç bir yaptım. Ondan sonra Enramo hat-trick yaptı.
Clinical in the end.
Tamam kardeşim. Karar versinler kim en iyi.
Ama güzel maç değil miydi?
Güzel maçtı bu. Maça diyeceğim. Neyse kapatıyorum.
Gollere ne diyorsun benim gollerime?
Güzel. Senin gollerin daha iyiydi. Ama benim gollerim daha böyle zekiceydi böyle yani.
Neyse tamam, çok şey yapmayalım. Bir maç daha yaparız.
Sen uzaktan bodozlama, uzaktan bodozlama.
Ama bak gole bak, şu gole bakar mısın bak? Şu gole bakar mısın?
Neyse kardeşim kapatalım. on dört dakika oldu zaten, on beş olmadan.
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Evet.
Kapanışı ben yapayım.
Bence bak benim çektiğim en güzel video oldu. Seni tebrik ediyorum bu arada.
Aynen. Ha, ha, eyvallah.
Bak benim şu an çektiğim gerçekten en güzel videolardan biri.
Yani müthiş maç. Derbi gibiydi. Aynı bir derbi gibiydi.
Aynen.
Keşke Beşiktaş Galatasaray maçı da öyle olsaydı.
Aynen. Çok iyiydi. Neyse kardeşim kapatıyorum.
Evet arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.